Beklenenin çok üzerinde bir yağışla böyle bir sel felaketine maruz kaldık. Sel felaketi olan bölgelerimizde her birine ekipler görevlendirdik. Bütün vidanjörlerimiz, itfaiyemiz tamamı sahada. Yaşlı, kimsesiz, evinde genci olmayan insanların evlerinin çamur temizliğini de şu anda yapıyoruz. Özellikle Güneş Mahallesi'nde önemli bir sıkıntı olduğunu gördük. Vatandaşlarımıza hem giysi dağıttık, bir de destek hizmetlerimizden gelen battaniyeleri dağıtıyoruz şimdi. Akrabası olmayan, gidecek yeri olmayanlara da başkanımızın selamıyla yardımcı olmaya çalışıyoruz. Acil olarak battaniye gibi, giysi gibi, gıda yardımı gibi bunları yapıyoruz. Hala buradayız. Görevimiz bitene kadar da burada olacağız.
Bu bölgede elektrik kesintisinden dolayı, hidroforların çalışmamasından dolayı özellikle apartmanın üst katlarına su çıkmamaktaydı. Özellikle sitelerin üst katlarına su vermek için su getirdik ve dağıtımına başlamış bulunmaktayız. Zaten su şebeke hatlarımızdaki suyumuzda kesintimiz yoktur. Hizmetlerimiz devam etmektedir.
Ne olduğunu bir anda anlayamadan yağmur zaten bastırmıştı. Benim ters dubleks olduğu için genelde camdan içeri girdi su. Kendi imkanlarımla çıkarmaya çalıştım. O olmadıktan sonra Büyükşehir Belediyesi'ni aradım. Sağ olsun o gece çok yardımcı oldular. İtfaiye ekipleri geldi. Bodrum'daki suyu çıkardılar. Büyükşehir Belediyesi'nin çok katkısı oldu. Kendilerine çok çok teşekkür ederim.
Antalya için çalışıyoruz.